Yapmamda katkısı olmuştur.
Hamdolsun.
Efendim, şimdi bugün bir cruise gezisi yapalım.
Olur.
Önce cruise'un ne olduğunu açıklayalım. Cruise eskiden biz kruvaziyer derdik. Yani gemiyle yapılan yolculuğun ismi cruise yolculuğu.
Cruise.
Ve ben denizde bu arada 2 yıldan beri Türkiye'nin ilk cruise dergisi Cruise and Travel'ın hem baş editörüyüm hem baş seyyahıyım. Dünyanın her tarafına sağ olsunlar gitmeme yardımcı oluyorlar. Ve ben bugünkü anlatacağım cruise konuları ve Mikonos'u da Türkiye'nin en önemli gazetelerinden bir tanesinin seyahat ekinde de çıkmıştır.
Süper.
Zaten Pekcan Türkeş diye girdiğiniz vakit şu konuşmaların metinlerini o gazetede de bulabilirsiniz.
Muhteşemsiniz.
Ne güzel reklamımızı da yapıyoruz.
Çok güzel.
Ama sen bugün hiç şeyime dikkat etmedin.
Ama kravatınız bir ayrı güzel.
Ya nereye kokuyor?
Aa, ben şu anda Çince mi yazıyor?
Çince, evet efendim.
Çince.
Malum Hong Kong'dan geldik.
Tabii. Bir estante olsun değil mi?
Evet. <laughs> Evet tabii.
Süpersiniz.
Artık kendi kendime söz verdim. Epey şey aldım, kravat aldım. Her hafta bir kravat takacağım.
Çok güzel ama.
Evet.
Gerçekten çok yakışmış size.
Evet, sağ ol. Teşekkür ederim. Şimdi cruise yolculuğunun şöyle güzel bir özelliği var. Cruise yolculuğunda bavul taşıma diye bir olayınız yok. Biliyorsunuz genelde şimdiye kadar Kuşadası'ndaydı. Ama ben size Sayın Turizm Bakanımızın son bir müjdesini veriyorum. İstanbul'da Yenikapı'da bir kruz limanı ihalesi için başlanıldı ve 2021 yılında, yani 2 yıl sonra en az aynı anda 5-6 tane kruz gemisini alabilecek genişlikte, kapasitede bir kruz limanımız kuruluyor.
Oo, çok iyi. Çok iyi. Muhteşem.
Muhteşem bir şey. Yani eskiden ne yapıyorduk? Şimdi şu benim anlatacağım kruz seyahatini buradan Kuşadası'na kadar gidiyorduk. Kuşadası'nda gemiye biniyoruz ama çok güzel. Yani ben dünyanın her tarafına kruz yolculuğu yaptım ama bu kruz yolculuğu şu, çok ucuz yani. Yani şöyle söyleyeyim ben size, 120 Euro'dan başlıyor. Muhtelif şirketler, isim vermiyorum. Muhtelif şirketler bu cruise'u 120 Euro ve kabinde kalıyorsunuz. Her şey içinde. Yani 4-5 günlük bir şey. Şu, muhteşem yani. Hiçbir yerle gitmeye gerek de yok. Şimdi ben hep isimlerin en güzeli turizm dedim. Sağ olsun bugün sizin de müşterek dostumuz Devlet Tiyatrosu sanatçısı benim Eyvah Dedem Uyandı oyunumun rejisörü ve bana o kadar güzel mizansenler verdi ki Savaş Aykılıç sosyal paylaşım sitesinde bizim bu yazılarımız çıkınca beni Hep Evliya Çelebi'ye benzetirlerdi modern ama İbni Batuta dediğimiz Fas Magripli bir Orta Çağ'da yaşamış Rıhleti İbni Batuta diye, yani rıhlet Arapçada seyahat demek. Onun yazarına beni Çağdaş İbni Batuta demiş.
Ne güzel.
Ondan da çok böyle gurur duydum. Dolayısıyla isimlerin en güzelinin başlangıcını şöyle bir anlatmak istiyorum. Deniz seyahatiyle ilgili. Benim bir de Deniz Hikayeleri diye bir kitabım var bizim kitaplardan çıkan. Dünya edebiyatında çıkan en güzel hikayeler o kitabımda şey olmuş. Şimdi önce şeyle başlıyoruz. Rodos'la başlıyoruz efendim.
Evet, fotoğraflarımız yavaş yavaş akabilir arkadaşlar.
Evet, fotoğrafları, evet. Efendim, Rodos biliyorsunuz şövalyelerin adası. Bozburun'dan, yani Türkiye'de Bozburun'dan 18 kilometre ileride. Gerek Marmaris'ten gerek Bodrum'dan Rodos'a ulaşabiliyoruz. Rodos deyince bakın ne güzel. Ah, şu tişörtüme dikkat edin. Grand Türk yazar. Yani Karayip Denizi'ndeki Grand Türk adası.
Grand Türk.
Rodos'ta çok önemli bir bizim açımızdan Schindler'in Listesi diye bir film vardı, hatırladınız mı?
Evet, hepimiz izledik.
Evet, bizde de Selahattin Ülkümen isimli bir konsolosumuz 19 Temmuz 1944'te Nazi, Gestapo, Naziler Rodos'u işgal ettiği vakit bütün Yahudileri toplayıp başka bir adaya götürülecek.
Yani izlememiz lazım.
Yani onlar temerküz kampında infaz edilecek. Peki. Bunun üzerine bizim konsolosumuz hemen şeyle konuşuyor, Alman generalle konuşuyor, Killerman'la. Ona diyor ki, bu diyor alacaklarınız içinde 55 kişi aslında Yunanlı, İtalyan ve de Türk Musevileri de var. Bunlar bizim vatandaşımızdır diyor. Hemen belgeleri hazırlıyor. Önce şey kabul etmiyor. Alman general kabul etmiyor. O da diyor ki bakın diyor şu anda diyor savaş halinde ülkeniz. Türkiye'den krom sizin ülkenize gönderiyoruz. Yani siz buna müsaade etmezseniz bir Türk vatandaşı Musevilerin belki içlerinde iki tane Türk vatandaşı var ama Yunanlı ve de İtalyan vatandaşları bir büyük skandal olacak. Siz görevinizden de alınacaksınız. Bu bahsettiğim general istemeye istemeye bunu şey yapar ve bu da Türkiye'deki bir yani Schindler'in listesi gibi. Schindler kimdi? Oskar Schindler <clears throat> Alman fabrikatördü. O filme konu olan gerçek bir olay.
Filmini, bu arada filmi yapılmış Türkiye'de ama başarısız bir şekilde yapılmış ve tutmamış.
Filmi, evet.
Yani yoksa bu film aslında Türkiye'de yapılmış.
Ha, hangisi? Schindler mi, ötekisi mi?
Yani bu olayın filmi, şu anlattığınız olayın filmi yapılmış Türkiye'de.
Ha, bizim olay. Ha, evet. Evet.
Sadece sanırım ya kurgusuna ya çok da başarılı olmamış, tutmamış yani Türkiye'de.
Evet. Ama biz de bunu bir Schindler'in listesi gibi, Almanya'daki bir fabrikatörün yaptığı gibi biz de 55 Yahudi'yi kurtardık.
Hı hı.
Bu da bizim açımıza. Ayrıca Gestapo bütün o sinagogları filan işgal ettiğinde, yağmalamaya başladığında bizim Rodos müftüsünün sayesinde 800 yıllık içlerinde 800 yıllık el yazması bir Tevrat da var. Bir sürü Tevrat'ı da almış Murat Paşa Camii'nin minberine saklamış. Camilere giremiyorlar ya. Almanlarla öyle bir anlaşmamız var.
Türk Pasaportu'ymuş filmin adı bu arada.
Aa, evet.
Dipnot da düşeyim. Evet, sevgili yönetmenim söyledi.
Çok güzel.
Evet, kendisi evet izler böyle filmleri, genelde kaçırmaz.
Vallahi bilmiyordum ben de.
Türk Pasaportu diye bir film yapılmış yani bu konuyla alakalı ama yani Türkiye'de gereken tepkiyi sanırım almamış.
Evet. Gelelim efendim Girit Adası'na. Yunanistan'ın en büyük adalarından bir tanesi <clears throat> Girit Adası. Efendim burada bir de bir şehir var sahil kenarında. Venedik limanlı Hanya. Hani biz Türkçe'de bir vardı.
Hanya.
Hanya'yı Konya'yı anlarsın diye. O Hanya şehrinde de 100 bin kişi yaşıyor. Efendim ayrıca Girit Adası'nda Bizans, Arap, Venedik, Osmanlı ve Doryan, Minoan medeniyetlerine ait eserleri de kalıntıları da görüyoruz. Aynı zamanda Girit Adası'nda bir Mısır feneri var. 21 metre boyunda.
Çok güzel.
21 metre boyunda. Efendim Kos Adası'na geçelim mi? Evet, bunlar Santorini. Baksanıza mavi şeyler.
Santorini'den.
Of, of, of.
Muhteşemsin Santorini.
Of, o eşeklerle burada. Birazdan anlatacağım onu da. Ay ne güzel. Evet. Şimdi efendim Kos Adası Bodrum'a 15 kilometre mesafede. 12 Yunan adalarının ikinci en büyük adası. İçeriye girdiğimiz vakit bir kale var. 14. yüzyılda Saint John şövalyelerinin şey var. Bir de orada Hipokrat kimdi? En eski tabip yani doktor eski tabirle. Dikkat ederseniz ben Kız kardeşim eczacı, abi diyor, sen diyor tamam diyor, Latince, İtalyanca bildiğin için Latince tıbbi terimleri çıkartıyorsunuz ama diyor bazı tıbbi terimler diyor Yunanca diyor. Sen diyor niye, nasıl biliyorsun? O bir meraktır. Yani tıbbi terimlerin büyük bir kısmı da Yunanca'dır. Onu da başta söyleyeyim. Hipokrat'tan da kaynaklanıyor. Bir de Hipokrat ağacı var orada. Turistler orayı ziyarete giderler. <clears throat> Efendim, şimdi şeye geçelim. Demin şeyler vardı ya, mavi kubbeli kiliselerin olduğu Santorini.
Evet. Santorini.
Santorini kırmızı siyah kumsalı olan. Çok enteresan. Niye kırmızı siyah? Çünkü orada bir volkanik patlama olmuştur. O Santorini'nin hilal şeklinde, ay şeklinde olmasının nedeni de bu volkanik olaydan sonra olmuştur. Efendim, Santorini çok Avrupa'yı bir, yani diğer yani Rodos gibi, Kos gibi değildir. Yani orası daha bir Avrupa'yıdır.
Avrupa'yı.
Kruzlar yanaştığı vakit ya 600 metre yukarıya teleferikle çıkacaksınız veya yayan da çıkabiliyorsunuz veya orada gördüğümüz eşekler vasıtasıyla. Yani ulaşım şeyler vasıtasıyla sayılıyor.
Çok güzel. Bu arada mutlaka yani eğer gitmediyseniz bilmiyorum yani umarım hayatımızda böyle bir fırsatlarınız olur. Yani Kos'muş, Santorini'miş, Mykonos'muş mutlaka ziyaret etmeniz gereken adalardan.
Evet. Şimdi buraya
Çok güzeldir. Buyurun.
Kiklat Adaları diyor Yunanca, Kiklades, daire anlamında değil mi?
Kiklades. Kiklades. Evet.
Kiklades.
Evet.
Efendim, şimdi burada şarapçılık çok önemli. Neden şarapçılık? Volkanik kalıntılar toprağın nemini aldığı için burada çok güzel üzüm bağları.
Hı hı. Oo.
Tıpkı Kapadokya bölgesi, Nevşehir bölgesinde olduğu gibi. Nevşehir bölgesinde de hani Erciyes volkanik dağlarda.
Tabii.
Dolayısıyla nasıl oranın üzümleri çok kaliteli ve şarapçılık da çok ilerlemiş bizde Kapadokya'da, aynısı Santorini'de şey yapıyor.
Hı hı.
Gelelim efendim çılgın partilerin yapıldığı Mikonos'a.
Evet, yani Mikonos'a mümkünse, yani şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Mikonos çok güzel bir adadır. Gidip görmesi, lezzetlerini, tabiatını ama şey olarak anılıyor. Yani çılgın partilerin yapıldığı bir yer olarak anılıyor.
Evet. Şimdi
Evliler gitmeyin diyorum ben yine de burada bunu dipnot söyleyeyim. Çok büyük sıkıntı çıkıyor. Çünkü Mikonos artık bizim dönemimizde daha güzeldi.
evet.
Yani gerçekten adaya gidiyordun, yemeklerine, lezzetlerine ve adayı görmeye gidiyordun. Artık insanlar sadece partilemeye gidiyorlar oraya. Yani parti yapmaya gidiyorlar.
Evet.
Bu birazcık rahatsız ediyor.
Şimdi benim gittiğim yıllarda yine benim bu Mikonos yazım Türkiye'nin o en çok tirajı yüksek olan gazetede çıkmıştı. Pelikanları dilendiriyorlardı.
Hı hı.
Pelikan hayvan biliyorsun, pelikanları dilendiriyordu.
Evet.
Ben onu o zaman yazımda da eskiden Ortaköy'de bir tane bir şahıs çok böyle kibar bir arkadaş Elton John gözlükle köpeğine takmış. Köpeği de bayağı poz veriyor sizinle. Her poz başına para alıyordu. O pelikan onu aldı. Bir de Fas Marrakeş'te de öyledir. Yani orada da dilenci hemen gelir, yılanını oynatır senin yanında. 200 metre öteden seyretsen bile gelir, bakma parasını alır.
Paranı alır.
Şimdi maalesef Beyoğlu'nda da dilenciden geçilmiyor İstiklal Caddesi'nde. Yani Arap dilencilerden.
Hı hı.
Yani Türk dilenci göremedim. Arap dilenciler hem bunlar mülteci şeyinde.
Aman girmeyelim o konulara.
Tamam, girmeyelim. Evet.
Mikonos'a devam edelim. Aman diyorum.
Mikonos'a devam edelim. Evet. Efendim Mikonos'ta demin dedin ya çılgın partiler. Ben gittiğimde Mr.
Evet.
Gay diye, Bay Gay diye bir uçuk bir parti vardı. Oranın en önemli barı, yani şimdi ailece de gidiyorsunuz. Bu dediğimiz çılgın partiler, Süper Paradise o tarafta, yani çıplaklar kampı filan. Şimdi biz izleyicilerimizi de ürkütmeyelim. Çünkü
Sizin şöyle bir şey var. Hayatta her şey ve her yer sizin iradenizle şekillenebilir. Şimdi Mikonos dünyanın en güzel yerlerinden biri. Siz ne amaçla gidiyorsanız o amaç size hizmet edecektir. Eğer eğlenmek istiyorsanız, ailenizle gitmek istiyorsanız ona göre yerlere gideceksiniz. Ama eğer gerçekten bu partilere katılmak istiyorsanız o zaman ona göre bir yer gideceksiniz.
evet.
Yani Mikonos mutlaka görülmesi gereken bir ada ama ne için gittiğiniz önemli.
Evet. Şimdi Mikonos'ta neye dikkat ettim? Sen gayet iyi biliyorsun. Bizim Türk yemekleri musakinos, musakka, cacikis, cacık, pita, pide, fasulyekiya, fasulye, dolmades, dolma.
Çok. Musakka. Tzatziki. Evet. Evet. Dolma. Doğru.
Yalnız çok dikkatimi çekti. <laughs> Biraz da güldüm. Bizim 40 yıllık zırhtan geçmiş acılı Adana kebaba ne demişler biliyor musunuz?
Ne demiş?
Atina kebap.
Evet, yani çok sık çok sık rastlayacağımız bir şey.
Ama olmaz. Hayır. Bunu.
Hatta babam bunun esprisini çok yapar. Yani şimdi biz tabii ki Yunanistan'da büyüdüğümüz için yani Türkiye'de ne var ne yok çok bilmiyordum ama babam mesela şey demiştir yani. Yani 40 yıllık İskender burada oldu Euro.
Yani babam, annem daha çok biliyor bunları ama öyle bir özentimiz var canım. Yani Yunanlılar bizden aldıkları çok şey var ama duymasınlar yani. Doğru.
Evet.
Caciki, caciki dolma derken bizim bildiğiniz 40 yıllık Osmanlı dolması.
Evet. Evet. Şimdi bir evet ama
Bir de Türk kahvesi problemimiz var. Her yerde Yunan kahvesi olarak 40 yıllık Türk kahvesi her yerde Yunan kahvesi olarak ve eğer Türk kahvesi derseniz servis edilemeyebilir, önünüze gelmeyebilir.
evet maalesef o oluyor.
Evet.
Şimdi biz Cruise and Travel editörleri olarak hemen Bülent Ecevit'in şiirini Nurten Çıkılı'yla beraber gittiğimizde Nurten Hanım bana Bülent Ecevit'in şu şiirini verdi.
Çok az zamanım kaldı. Evet.
Bunu hemen bir okuyacağım. Sıla derdine düşünce anlarsın Yunanlı'yla kardeş olduğunu. Bir Rum şarkısı duyunca gör gurbet elde İstanbul çocuğunu. Bu sudan bu tattandır ikimizde de günah. Bütün içkiler gibi zararı kadar leziz bir iklimin meyvesinden sızdırılmış bir içkidir kötülüklerimiz. Aramızda bir mavi büyü, bir sıcak deniz, kıyılarında birbirinden güzel iki milletiz. Bizimle dirilecek bir gün Ege'nin altın çağı yanıp, yarının ateşinden eskinin ocağı, ince bir kahkaha çalınır kulağına. Sonra Rum şiveli Türkçeler o boğazdan söz eder. Sen rakıyı hatırlarsın, Yunanlıyla kardeş olduğunu sıla derdine düşünce anlarsın. Ne kadar güzel anlatmış.
Süpersiniz. Çok teşekkür ediyoruz Pekcan Bey.
Evet. Evet.
Bugünkü Yunan adaları seyahati.